Bir izleyicimiz çalışarak, üreterek değil, yanaşarak büyüyen ekonomide kolay yoldan para kazanmanın faturası hep halka çıkıyor, kolay değil demiş. Bir diğer izleyicimiz de e, bu enflasyonist ortamda bir dar gelirli olarak üniversitede çocuk okutmak inanın hiç kolay değil. Devlet yurtları sayısı çok yetersiz demiş. O konuyla ilgili benim bildiğim kadarıyla hala büyük bir adım atılmış değil. Yetersiz yurt sayıları, halbuki atıl durumda olan kamu binaları var. E, sorun e, çözülebilmesi için birçok yöntem var ama henüz o konuya el atılmış değil. Devam ediyorum. Et ve Süt Kurumu kuzu ve koyun etinde yüzde yirmi beş indirim yaptığını duyurdu. Sabahında indirimli eti alabilmek için Et ve Süt Kurumu önünde yine yoğunluk vardı. Bir kilo indirimli et alabilmek için vatandaş yine saatlerce sırada bekledi.
İki saattir bekliyoruz. Yüzde yirmi beş indirim az bir miktarda değil.
Kasaba niye gideyim ki? Yarı fiyatına neredeyse burada ucuz olduğu için geldik. Bu sırayı beklemek zorunda da kaldık. Sabahına saat sekizde geldim. İki buçuk saat bekledim. Kıymayla e, but aldım.
iki yüz elli liraya yakın etin kilosu yani. Burada da yüz yetmiş yüz altmış falan herhalde. seksen doksan lira fark ediyor. Birkaç kilo alınca çok fazla fark etmiş oluyor.
Kasabın yolunu unutan emekli, memur, dar gelirli Et Süt Kurumu'nun yüzde yirmi beş indirim yaptığı kuzu ve koyun ürünlerinden sadece birkaç kilo alabilmek, eti yüzde yirmi beş indirimli yiyebilmek için saatlerce sıra bekledi.
Nerede uygun var? bir lira uygun var, oraya gidiyor. bir lira, bir lira. Keçiören'den geliyorum buraya.
Sekizde buradaydım.
Saat on on yedi.
Bir kilo kıyma alacağım, bir ay yiyeceğim işte.
Et Süt Kurumu'nun eski başkanı kurum önünde kuyruklar oluşmasın diye et ürünlerine zam yapmıştı. Yeni başkansa vatandaş ete rahat ulaşabilsin diye kuzu ve koyun ürünlerine yüzde yirmi beşlik bir indirim yaptı. Ama o yüzde yirmi beşlik indirim bile vatandaşın cebini yakmaya devam ediyor.
Kasapta var da yanına var. Zaten buradaki de çok pahalı. dört yüz T L tuttu yani. Emekli paramın yarısı gitti işte.
Kışın ortasında eti ucuz alabilmek için uzun kuyruklar oluşuyordu Et Süt Kurumu önünde. Eski başkan et kuyruğu piyasanın altında fiyat verdiğimiz için oluyor diyerek zam yapmış, sonrasındaysa görevden alınmıştı. Bu kez Et Süt Kurumu hem küçükbaş hayvan besicisini desteklemek hem de vatandaşın ucuz et yemesini sağlamak için kuzu ve koyun ürünlerinde indirim yaptı.
yüz yetmiş lira, burada seksen üç lira. Kuşbaşı doksan üç lira, kasapta yüz seksen lira. Kasabın yolu unutalı çok oldu ya.
Et Süt Kurumu'nun yaptığı yüzde yirmi beş indirimle kuzu pirzola yüz seksen bir lira elli kuruştan yüz otuz yedi liraya, kuzu kol yüz otuz dört liradan yüz bir liraya, koyun pirzola yüz yirmi dokuz liradan doksan sekiz liraya, koyun butsa yüz dokuz liradan seksen iki liraya indi.
Burada da pahalı bence de ama başka alacak yani insanlar et yiyebilmek için saatlerce mecburen kuyruk bekliyorlar. Birazcık et girsin boğazımıza diye.
İndirimlerde gelebiliyoruz. Yoksa başka türlü de gelemiyoruz ya. Emekliyiz. Ta Batıkent'ten geliyoruz ya.
Yaş kaç?
Yaş yetmiş sekiz. İki saattir bekliyor. Bir saat daha bekleriz.
Sürekli et alması kolay mı şimdi bu ortamda? Emekli olan bir adamın. Verdikleri para Meydanda işte. Topak yapıyorum, şeye koyuyorum birer yemeklik. Hepsini birden kavurup da yumurta kırıp da yiyecek halimiz yok.
Yeni bir iş bulduk kendimize. Marketlerin hangisi daha ucuzsa beş kuruş on kuruş oraya gidiyoruz.
Et Süt Kurumu'nda indirimli etin satışı iki kiloyla sınırlı. Erken gelip sıraya giren ya da saatlerce beklemeyi göze alanlar indirimli eti alabiliyorlar.
İndirim iyi güzel ama soru, akıllara gelen soru şu: Et ve Süt Kurumu bu indirimi yapabiliyor madem, neden daha önce yapmadı? Bu zamana kadar vatandaş niye ulaşamadı bu fiyatlarla ete? Ee, ayrıca Et ve Süt Kurumu'nun sadece on sekiz mağazası var. Ülke genelinde dar gelirli indirimli ete nasıl ulaşacak? Bu soruların yanıtı yok.